Didn't even get to cross.
Merhaba, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün bu yüzümde görmüş olduğunuz makyajı sizinle hazırladım. Baştan anlamış olacağınız gibi ve tahmin yürütebileceğiniz gibi Barbie makyajı oldu. Aklımdaydı. Hep kendi kendime denediğim çok zaman oldu. Ee, ama bir, bir kere de bunu kamera karşısında yapmak istedim. Umuyorum ki makyajı beğenirsiniz. Beğenirseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Videoya geçebiliriz. Bye bye.
Bir dolu ürünle başlıyorum. Öncelikle L'Oreal'in True Match fondötenini Maybelline'in Affintone fondöteni ile karıştırıyorum. Ardından Barbie'nin o parlak cildini, kusursuz görünen ışıltılı cildini yakalayabilmek için L'Oreal'in Lumi Macique bazıyla birazcık karıştırıyorum. Önce parmaklarımla cildime uyguladıktan sonra ıslak sünger yardımıyla dağıtacağım ki ikinci bir cilt gibi dursun, ekstra suratımda bir şey varmış gibi durmasın.
We are, we are dreaming in the dark. We are nothing more than dust.
Başta yüz makyajına dair sadece fondöten kullanacağım çünkü göz makyajı biraz uğraştırıcı olacak o nedenle. Şimdi gözlerimi değiştiriyorum ve Barbie'nin plastik mavilerine sahip oluyorum. Sonrasında The Balm'ın Put A Lid On It far bazını göz kapaklarıma güzelce yedirdikten sonra beyaz bir kalemle gözüm kapağımı komple boyuyorum. Ardından birazcık da göz pınarımı boyuyorum ki o ışıltı, aydınlık görüntüyü, hatta bebek doll efekt dediğimiz hani böyle bebek görüntüsünü, oyuncak bebek görüntüsünü sağlamak için kat ve kat uyguluyorum birkaç kere ki istediğim beyazlığı kazanana kadar.
The part you always show, you're too curious. Maybe you should take it slow.
Ve şimdi Sleek'in bu Oh So Special far paletini alıyorum. Buradaki bu e, oldukça gri kahve tonu kaşlarıma kullanıyorum. Kaşlarımın giriş kısmını çok doldurmayacağım zaten. Sarı saça göre çok koyu kaşlarım var sanırım. Ayrıca da bu makyajı da en iğret sanırım kaşlarım oldu. Çünkü böyle bayağı koyu koyu kalırlar. Ama kaşımın rengini açmak için ne bir ürünüm var ne de yapacak yöntem bulabildim. O yüzden bununla idare ediyorum ama fena da değil diyebilirim sanırım. Sonrasında kaş maskarasıyla sabitliyorum. Mat beyaz bir far alarak göz kapağımı sürüyorum. Yani herhangi bir mat far olabilir. Ben pastelin bu dörtlülerinden birini kullandım. Ayrıca kalem sürdüğüm her yere özellikle bu mat farı uyguluyorum. Sonrasında yine beyaz kalemi alarak göz içime ve göz dışıma yoğun bir şekilde beyaz kalem uyguluyorum.
Yes, that's the part you always show. 'Cause you're too Curious, maybe you should take it slow.
Sonrasında kahverengi bir kalem alarak göz kapağımın kırışma bölgesinin birazcık üstünden hafifçe çekiştirerek bir çizgi uyguluyorum. Çekiştirerek uygulamak çok çok basit. Yani çekiştirerek uygulamadığım zaman birazcık başarısız oldum diyebilirim. Sonrasında The Balm'ın bu Balm Voyage iki paletini alarak buradaki pembe renkle birazcık hem kalemi dağıtıyorum hem de yavaş yavaş Barbie'nin pembesini eklemeye başlıyorum. Çok böyle fuşya pembe, çok parlak pembe falan kullanmayacağım bu makyajda. Çünkü Barbie'nin de böyle çok abartı, flash bir pembesi yok gözlerinde. Bunu bir kalem fırçayla, e, çizgiye uygun olacak şekilde uyguluyorum farı da. Bu aynı paletteki allığı alıyorum. Bu allık çok çok güzel bir renk. Hatta bu makyaj için biçilmiş kaftan. Bunu da dış köşeleri olmak üzere yine kalemi dağıtacak şekilde uyguluyorum. Ama özellikle dış köşelere birazcık daha geliyorum. Ve sonrasında diğer gözümü de kameradan, kameranın dışında <laughs> halledip devam ediyorum. Yine kaşımda uyguladığım o iki kahve tonunu alarak çizgiyi biraz daha belirginleştiriyorum ki o böyle belirgin cut crease iş şeyi olabilsin. <laughs>
We are, we are dreaming in the dark. We are nothing more.
Tamamdır. Tamam değilmiş. <laughs> Şimdi tamamdır. Ardından yine beyaz kalemi alarak göz pınarlarımı aydınlatıyorum ve göz üstümü dediğim gibi oldukça beyaz bir, e, alt tavan istiyorum. O nedenle bunu sürekli sürekli arttırıyorum yani.
Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show.
X P'nin bu Nude iki paletini alarak buradaki en açık beyaz pembe rengi göz pınarlarıma uyguluyorum. Çünkü kalemle istediğim o bembeyaz görüntüyü elde edemedim. O yüzden farla devam ediyorum. Ve bunu göz altlarıma da birazcık getiriyorum. Yine beyaz kalemi alarak kaş altlarımı birazcık aydınlatıyorum. Parıltıdan çok mat tonlarda gidiyorum ama yeterince aydınlık ve beyaz olmasını istiyorum. Sıra eyeliner'a geliyor. Ufak, kuyruğu çok belirsiz olan bir eyeliner çekiyorum ama hani yine bir eyeliner olsun, yine bir boş görüntü olmasın ama çok da belirgin olmasın diye kuyruğunu abartmıyorum. Ayrıca da uygulayacağımız takma kirpiğin daha iyi kamufle olmasını sağlayacak.
Mysterious, that's the part you always show, 'cause you're too curious.
Sonrasında aynı beyaz kalemi eyeliner'ın altına çekiyorum. Hem o beyazlığı yakalayabilmek için hem de birazcık daha gözümün dış iç kısımlarının daha büyük görünmesi için kuyrukla beraber uzatıyorum da oradaki beyazlığı.
Maybe you should take it slow.
Yerlerde yoğun olmak üzere gözümün içine komple beyaz kalem sürüyorum. Yani o kadar çok sürdüm ki gözümün içi acıdı yani. Daha pigmentli bir kalem kullanabilirmişim. Ben Flormar'ın ilk kalemini kullandım. Ama bu N Y X'in Milk var ya, Jumbo Pencil falan, sanırım onun kadar yüksek pigmentli bir kaleme ihtiyacım vardı. Sonrasında kaş altlarımı aydınlattığım gibi aynı mat farı sürerek birazcık da orayı aydınlatıyorum. Sıra takma kirpiğe geliyor. Ee, hangi markaydı şu an hiç hatırlamıyorum. Lioness'ti yüzde doksan. Ee, onun bir takma kirpiğini uyguluyorum ama ne numara var ne isim. Böyle çapraz çapraz gelen güzel bir kirpik. Aynı kahverengi kaleme göz üstüme çekiyorum ki kirpiklerimi kıvırdığım zaman e, kirpiklerim boş görünmesin. Sonrasında Max Factor'ın Masterpiece maskarasını alt kirpiklerime bol bol uyguluyorum. Barbie'nin böyle çok uzun kirpikleri var ama kalemle onu yapma e, zahmetine girmedim. Çünkü kötü olabilirdi. Kötü olunca da makyajımı mahvetmek istemedim. Onun yerine dış köşelere yoğunlaşarak bol bol maskara sürdüm. Ve sonrasında kapatıcıya geliyor. Öncelikle hem kapatması hem aydınlatması için Maybelline'in bu Affintone kapatıcısını kullanıyorum. Ardından Elf'in bu All Over Cover sticklerinden e, Apricota rengini, aynen apricota rengini biraz daha dış köşelere, yani uçlarına uyguluyorum diyeyim. Çok açık bir renk. Aydınlatma konusunda çok başarılı olabileceğini düşündüm. Biraz kat kat oldu ama Barbie kusursuz bir oyuncak diyerekten böyle bir şey yaptım. Flormar'ın bu transparan pudrasıyla baking yapıyoruz ki böyle bembeyaz aydınlık göz altlarımız olsun. Kontüre çok gerek duymadan elmacık kemiklerimizin de daha çıkık durması için kemiklerimin altına da uyguluyorum. Çünkü çok kontür yapmayacağım. Çünkü Barbie'de çok kontür yok maalesef. Burnumu birazcık belirginleştiriyorum, kemiklerini özellikle. Ama çok bir fark olmadığını fark ettim sonradan. Her neyse. <laughs> Aynı bronzer'ı elmacık kemiklerime geçiyorum dediğim gibi.
We are dreaming in the dark. We are Nothing more than dust. Search, but you stay lost. We are, we are reaching for the stars, but we're making this too
Flormar'ın bu allığını uyguluyorum. Tam elmacık kemik, ay ne elmacık kemiği, tam yanaklarımın ortasına uyguluyorum ki böyle tatlı pembiş olsun. <laughs> Ve aydınlatıcı alıyorum. Plastik bir aydınlık görüntüsü istiyorum. O yüzden özellikle burnuma ve dudak üstüme bol bol aydınlatıcı kullandım.
Take it slow, mysterious. That's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow.
N Y C'nin bronzerını alarak çok donuk göründüğümü düşündüğüm için birazcık renk vermek istedim. Ama dediğim gibi katiyen böyle kontür gibi bir şey yapmıyorum. Golden Rose'un beş yüz, beş yüz sekiz ve beş yüz dokuz dudak kalemini alıyorum. Açık rengi tüm dudağıma, e, koyu rengi ise birazcık daha köşelere uygulayarak Barbie'nin dudak rengini elde etmeye çalışıyorum. Ama sanırım benimki birazcık daha açık kaldı onunkine göre. Ama yine de herhangi bir şeker pembesi diyebileceğim bir rengi kullanabilirsiniz.
We are nothing more than dust. You search, but you stay lost. We are reaching for the stars.
Ardından lip gloss uygulayarak dudağımdaki o parıltıyı yansıtmaya çalıştım.
Wonder where you are.
Sıra saçlara geçiyor. Peruk takacağız. O yüzden saçlarımı alttan bir at kuyruğu ve topuz olmak üzere indiriyorum. Eğer kendi bir peruk takacaksınız ama peruk ne denir ona, boneniz yoksa bu şekilde, e, topuzlar sizi kurtarabilir.
Yes, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow.
Ve makyajımızın bitmiş hali bu şekildeydi. Umuyorum ki benzetebilmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.